Merhaba dostum. Geçtiğimiz hafta Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü tarafından Dünya Mirası listesine alınan yerleri ziyaret ettik. Önce Homeros'un İlyada adlı eserinde bahsettiği Truva Antik Kenti'ne uğradık. Ardından Helenistik döneme ait en görkemli kalıntıların bulunduğu Nemrut Dağı'na tırmandık. Üçüncü gün 1228 yılında Mengücekoğulları tarafından yapılan Divriği Ulu Cami ve Şifahanesi'ni gördük. Bir sonraki durağımız volkanik tüflerden oluşan ve muhteşem manzarasıyla herkesi kendine hayran bırakan Kapadokya Göreme Milli Parkı'ydı. Daha sonra Osmanlı Devleti'nin önemli simgelerinden biri ve Mimar Sinan'ın ustalık eseri olan Selimiye Camii'ni gördük. Altıncı günse Güney Anadolu platosunda yer alan Neolitik kenti ziyaret etmek üzere Çatalhöyük'teydik. Yine çok yer gezip yeni bilgiler öğrendik. Artık yepyeni bir maceraya hazırlanabiliriz. Eğer sen de bana katılmak istiyorsan TRT Çocuk'tan sakın ayrılma dostum. Merhaba dostum, hoş geldin. Nasılsın bakalım? Ben de gayet iyiyim. Birlikte yine çok güzel bir hafta geçirdik, öyle değil mi? Ülkemiz sınırlarındaki kültür miraslarını ziyaret ederken hafızamızdaki bilgileri tazelemiş olduk. Ben çok eğlendim. Ya sen? İşte bu harika dostum. Senin de benim kadar eğlendiğine çok sevindim. Ama artık yeni bir yarışma başlıyor. Dikkatini toplayıp bu maceraya hazırlansan iyi edersin. Hafta boyunca bilgilerimizi ve çalışmalarımızı birleştirip eski bir dostumuza yardım edeceğiz. Karga'nın sizlere çok ama çok selamı var dostum. Bizimle birlikte yarışmayı çok özlemiş. Yanımızda olmasa da her hafta bizi izleyerek destek olmaya çalışıyormuş. Kütüphanede karşılaştığı eski bir kitabı incelerken bizim de kendisine yardım etmemizi istiyor. Bu eski kitap kültürümüzün ve düşünce tarihimizin en önemli temsilcilerinden biriyle ilgiliymiş. Karga kitabı okudukça bu kişiye hayran olmuş ve bizimle paylaşması gerektiğini düşünmüş. Hafta boyunca bize bununla ilgili ipuçları gönderecek. Ben de zarfları oradaki bilgilere göre yerleştireceğim dostum. İpuçları kargadan, zarfları yerleştirmek benden, onları bulmak da senden. <laughs> Yine harika bir ekip olduk dostum. Zarfları eksiksiz ve en hızlı şekilde bulan iki tilki harika ödüller kazanacak.
Bunun için yapman gereken her gün aynı saatte benimle burada buluşmak. İpucunu dinledikten sonra gizli zarfı bulman ve içindeki şifreye ulaşman gerekiyor. Zarfları bulacağın haritada www.tilkitakipte.com veya www.trtcocuk.com adreslerinde seni bekliyor olacak. Şimdi sıra karganın yolladığı ilk ipucuna geldi. Beni can kulağıyla dinle dostum. Karganın rastladığı eski kitapta sözü edilen kişi 1207 yılında doğmuş, dünyaca ünlü bir şair ve düşünce adamıymış. Doğduğu şehir bugün Afganistan'ın sınırları içinde ülkenin kuzeyinde bulunuyormuş. Bazı siyasi olaylar ve yaklaşan Moğol istilası nedeniyle ailesiyle birlikte şehirden ayrılmak zorunda kalmış. Doğduğu şehri terk etmek zorunda kaldı bu tarihte ise henüz küçük bir çocukmuş. Çocukluk anılarının izlerini taşıyan bu şehrin kuruluşu çok eski tarihlere dayanıyormuş. Ne var ki Moğol istilasında tamamen yıkılmış. Yapman gereken, ben dostlarımı ne kalbimle ne de aklımla severim. Olur ya, kalp durur, akıl unutur. Ben dostlarımı ruhumla severim. O ne durur ne de unutur. Diyen bu düşünce adamını bularak doğduğu yeri ziyaret etmek. Bu eski yerleşim yeri Afganistan'ın kuzeyinde bulunuyor. Eski Bel şehri olarak da bilinen bu yer Mezar-ı Şerif'e 20 kilometre uzaklıktaymış dostum. İpucunu duydun genç tilki. Hemen araştırmaya başla bakalım. Ben yarın aynı saatte senin kanalın TRT Çocuk'ta olacağım. Umarım sen de geç kalmazsın. Yarın görüşünceye kadar hoşça kal.
Hoş geldiniz çocuklar.
Merhabalar.
Nasılsınız bakalım? Dünkü zarfı bulabildiniz mi?
Buldular, buldular. Gak!
Bu harika. Söyle bakalım karga, dünkü zarfa kaç kişi ulaşmış çok merak ediyorum.
Pusulayı 41 kişi buldu.
Aferin size benim çalışkan yardımcılarım. Şimdi de en hızlı tilkileri tanıyalım.
Gürhan Özkan, Barışcan Çakır, Furkan Özkan, Muhammed Eren Kaval, Elif Su Aslantaş, Mehmet Yıldız, Damla Aslantaş, Bora Gümüş, Alperen Çetiner, Ecrin Ecem Armutlu. Gak!
Hepinizi tebrik ederim çocuklar.
Tebrikler.
Ama daha yolun başındayız. Maceramız tüm hızıyla devam ediyor. Dün siz gittikten sonra araştırmalarıma devam ettim ve öğrendim ki aradığımız ünlü düşünür dönemin bilginlerinden ders almak için birçok yere yolculuk etmiş. Yolculuk etmek eski zamanlarda çok kolay değildi tabii. Ama bir araştırmacıyı hiçbir şey durduramaz, öyle değil mi?
Ha, biz de araştırmacıyız ama neyse ki bu sefer rahatımız yerinde.
Evet, kameramızdayız ve yolculuğumuza devam ediyoruz.
Bugün sizin için çok kolay çözebileceğiniz bir ipucu hazırladım. Ama beni dikkatle dinlemeniz lazım çünkü sizi zarfa götürecek olan tüm bilgiler bu ipucunda. Araştırmalarıma göre aradığımız ünlü düşünür ilk eğitimini tamamladıktan sonra başka bilginlerden ders almak için birçok yolculuk yaptı. Bugünkü zarf onun yolculuk duraklarından birinde gizli. Bu tarihi kişi 12. yüzyılın son yıllarında Kuzey Afrika'da bir ülkeye gitmiş. 2 yıl burada kalmış ve bu bölgede yaptığı seyahatlerle çok ünlenmiş. Bu ülkenin Atlas Okyanusu'ndan başlayıp Akdeniz'e kadar ulaşan uzun bir sahili bulunuyor. Zarfa ulaşmak için bu ülkenin bugünkü başkentine ulaşmalısın. Biz şimdi oraya doğru yol alıyoruz. Siz de hemen www.tilkitakipte.com veya www.trtcocuk.com adresine girin, haritayı açın ve gittiğimiz ülkeyi bulun. Oraya ulaştığınızda bulmacayı çözüp zarfın içindeki şifre harfi not etmeyi unutmayın.
Ay, zaman çok hızlı geçiyor. Acele edin acele. Tik tak tik tak tik tak.
Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.